Akademik Kimya YouTube kanalımızdan herkese merhaba. Bölüm 14, 0. dereceden reaksiyonlar. A ürünler şeklinde bir tepkimemiz olsun. 0. dereceden tepkimede hız yasasındaki üstel ifadeler hepsinin toplamı 0 demektir. Yani M artı N ya da kaç tane varsa. Bu tepkimenin tepkime hızını yazarsak eğer K çarpı A üzeri 0 olur. A üzeri 0 yani bir sayının 0. kuvveti 1 olacağı için bu tepkimenin tepkime hızı direkt K sabitine eşittir. Yani sabit bir değerdir. O zaman 0. dereceden reaksiyonlarda hız sabittir diyebiliriz. 0. dereceden reaksiyonların özellikleri de şunlardır. Şöyle bir grafik oluşturmak zorunda. Yani konsantrasyon zaman grafiği negatif eğimli düz bir çizgidir. Tepkime hızı K'ya eşittir ve tepkime boyunca sabittir ve K eksi eğime eşittir. K'nın birimi reaksiyon hızıyla aynıdır. Mol bölü litre saniye ya da molar bölü saniye olmalıdır K'nın birimi. Tepkime hızının şu K çarpı A derişimi ifadesi, buradaki eşitlik sıfırıncı dereceden bir tepkime için hız yasasıdır. Başka bir denklem de entegre hız yasası olarak adlandırılır ve bir tepkimenin derişimini zamanın bir fonksiyonu olarak ifade eder ve entegre hız yasası integral alınarak hesaplanır. Biz de bunu daha pratik bir şekilde grafikten çıkaracağız. Grafikteki doğrunun denklemi, genel denklemi y eşittir mx artı b şeklindedir. Biz bunu kendi grafiğimize yorumladığımız zaman y yerine herhangi bir t zamanında, şöyle bir t zamanı alalım. Buradaki t zamanında bulunan a derişimi. Yani biz y yerine a'nın t anındaki derişimini alırsak, x yerine de t'yi yani zamanı alacağız. Burada o zaman b a0 yani a'nın t eşittir 0 anındaki derişimi olur. M de zaten eksi k'ya eşit olacaktır. O zaman bunu aynen yerine yerleştirdiğimiz zaman bunları a'nın t anındaki derişimi eşittir eksi kt artı a'nın başlangıçtaki yani t eşittir 0 anındaki derişimi şeklinde bir ifade elde ediyoruz. Bu ifade önemli, bunu sorularda kullanacaksınız arkadaşlar. Gelelim birinci dereceden reaksiyonlara. Birinci dereceden reaksiyonlardaki grafiğimizde ln A'ya karşılık zaman grafiği. Bir diğer grafiğimiz A'nın derişimine karşılık zaman grafiğiydi. Sıfırıncı dereceden reaksiyonlarda. Birinci dereceden reaksiyonlarda da ln A'ya karşılık zaman grafiği olacak. Yine tepkimemiz A ürünler şeklinde olsun. Bu sefer Hız yasasındaki üstel ifadelerin toplamı neye eşit olmalı? 1'e eşit olmalı. Şimdi tepkime hızını yazdığımız zaman K çarpı A'nın birinci kuvveti diyeceğiz. Yine aynı şekilde integrali alınmış entegre hız yasasını yazarsak bu sefer de ln A, T anındaki ln A eşittir eksi KT ve ln A0 şeklinde gelecektir. Bu da bizim birinci dereceden tepkimelerimizde kullanacağımız ikinci denklemimiz. K'nın birimine gelince K'nın birimi de şuradan zamanın tersi olmalı. Yani saniye üzeri eksi 1 ya da dakika üzeri eksi 1 şeklinde gelmelidir. Şimdi arkadaşlar bu sıfırıncı dereceden, birinci dereceden ve ikinci dereceden reaksiyonlarda bilmeniz gereken belli başlı şeyler var. İşte nedir mesela? Sıfırıncı dereceden reaksiyonlarda mutlaka reaksiyonun hızının sabit olduğunu ve K'ya eşit olduğunu bilmemiz gerekiyor. Grafiği mutlaka tanımamız gerekiyor. A'nın derişimine karşılık zaman grafiğinin negatif eğimli düz bir çizgi olduğunu bilmemiz gerekiyor. K'nın eksi eğime eşit olduğunu bilmemiz gerekiyor. K'nın birimini bilmemiz gerekiyor. Bir de şu alttaki eşitliği bilmemiz gerekiyor sıfırıncı derece reaksiyonlar için. Birinci derece reaksiyonlarda da yine aynı şekilde integrale alınmış entegre hız yasasını bilmemiz gerekiyor. Grafiğin yine ters eğimli düz bir çizgi fakat ln A'ya karşılık zaman grafiği olduğunu bilmemiz gerekiyor ve K'nın biriminin ne olduğunu bilmemiz gerekiyor. Yine biraz sonra birkaç tane daha şey söyleyeceğiz yarılanma ömrüyle alakalı. Yarılanma ömürlerini de birinci ve ikinci dereceden reaksiyonlar için mutlaka bilmeliyiz. Şimdi bir örnek yapalım. H2O2 başlangıçta 2,32 molar derişimdeyken ayrışmaya bırakılıyor. T eşittir 1200 saniye olduğunda H2O2 derişimi ne olur demiş ve birinci dereceden bu ayrışma tepkimesi içinde K'yı 7,3 çarpı 10 üzeri eksi 4 saniye üzeri eksi 1 şeklinde vermiş. Birinci dereceden bir reaksiyon dediğine göre belirtmiş burada. O zaman hemen formülümüzü kullanacağız. Hangi formülü kullanacağız? Şuradaki integral alınmış formülü kullanacağız. Yazalım hemen. Ln H2O2 T anında tabii ki eşittir eksi K çarpı T artı ln H2O2 0, yani başlangıç. Buraya baktığımız zaman bize şunu soruyor. Şuradaki H2O2'nin T anındaki derişimini soruyor. T'yi biliyoruz, K'yı biliyoruz. Başlangıç derişimini de biliyoruz. Bilinmeyen bir tane. Dolayısıyla bunu çözebiliriz. Ln H2O2 eşittir. K'nın değeri 7.3 çarpı 10 üzeri eksi 4 saniye üzeri eksi 1. T zamanla çarptığımız zaman da o birimler birbirini götürecek. Çünkü bunun birimi de saniye. Çarpı 1200 saniye artı ln başlangıç derişim 2.32 2.32 şeklinde yazacağız. Şurası eksi 0.876 gelecek. Burası da 0.842 gelecek. Devam edelim. Ln H2 O2 T anındaki derişimi eşittir. Buradan eksi 0.034 gelecek. Ln'den kurtarmak için ne yapacağız? H2 O2 derişimi eşittir. Şu ifadeyi E üzeri yapacağız. Yani E üzeri eksi 0.034 yapacağız. Bunu da zaten hesap makinesinde rahatlıkla çözümleyebiliyoruz. Buradan da H2 O2'nin T anındaki, yani bize T anı olarak ne verdi? 1200 saniye verdi. Bu 1200. saniyede derişimi 0.966 molar şeklinde gelecek. Şimdi birinci dereceden reaksiyonlar ve ikinci dereceden reaksiyonlarla ilgili bir de yarılanma ömrünü bilmemiz gerekli. Yarılanma ömründen bahsedelim biraz. Tepkenlerin derişiminin yarıya inmesi için geçen süre olarak tanımlanır. Çok zor bir tanımı yok. T 1 bölü 2 ile de gösterilir. Birinci dereceden bir tepkime için yarılanma ömrünü hesaplamaya çalışalım. Birinci dereceden tepkime için formülümüz neydi? Ln A, T anındaki derişimi eşittir eksi KT artı ln A0. Şimdi buradan ln A0'ı eşitliğin diğer tarafına atarsak ln A eksi ln A0 eşittir eksi KT şeklinde yazabiliriz. Bunu da düzenlersek şurayı ne olacaktır? Ln A T anındaki derişimi bölü A0 diyebiliriz. Bu da eksi K T'ye eşit. Şimdi şuradaki T'yi yarılanma ömrü alırsak, yani T 1 bölü 2 dersek bu ne demek? Maddenin başlangıçtaki derişiminin yarıya inmesi için geçen süre, bu kadarlık bir süre geçtiğini düşünürsek, o zaman şuradaki A'nın derişimi yerine de A0'ın yarısını alabiliriz. Yani 1 bölü 2 A0 alabiliriz.
Derişim yarıya indiğindeki geçen sürede T 1 bölü 2. O zaman eşitliğimizi şöyle düzenleyebiliriz. Ln diyelim yukarıya. A'nın T anındaki derişimine A0'ın yarısını alalım. Çünkü yarılandı. 1 bölü 2 A0 diyelim. Bölü A0 eşittir. Eksi K T yerine de o zaman ne yazacağız? T 1 bölü 2 yani yarılanma ömrü şeklinde yazacağız. Buradan şunlar birbirlerini götürecek. Ne kalacak? Ln 1 bölü 2 kalacak. Eşittir. Eksi K T 1 bölü 2 yarılanma ömrü. Şu ifadeyi de ln 1 eksi ln 2 şeklinde yapabiliriz. Ln 1 eksi ln 2 eşittir. Eksi K T 1 bölü 2. Burası 0. Şuradaki ve şuradaki negatifler de birbirini götürecek. Ln 2 eşittir K T 1 bölü 2 gelecek. Şimdi buradan T 1 bölü 2 yani yarılanma ömrünü çekersek eğer ln 2 bölü K olacak. Ln 2 de sabit bir değer. O da 0.693 yapacak. Bölü K gelecek. İşte bizim birinci dereceden tepkimelerde yarılanma ömrü için kullanacağımız formül budur. T 1 bölü 2 yani yarılanma ömrü 0.693 bölü K'ya eşittir. Şimdi az önceki örneğimizdeki tepkimenin yarılanma ömrünü hesaplayalım. T 1 bölü 2 eşittir 0.693 bölü K dedik birinci dereceden tepkimeler için. Bakalım K neydi? 7.3 çarpı 10 üzeri eksi 4. Onu da yazalım. 0.693 bölü 7.3 çarpı 10 üzeri eksi 4. Buradan yarılanma ömrümüz 949 saniye şeklinde gelir. Şimdi birinci dereceden tepkimeler için yarılanma ömrü sabittir. Sabit bir değer. Çünkü K burada sabit. Üstteki ln2 ifadesi zaten sabit bir değer. Dolayısıyla yarılanma ömrü sabittir. Bu önemli. Neden? Çünkü sorularda tepkimenin kaçıncı dereceden olduğunu bulmak için kullanacağımız bir ifade. Yani bakacağız, yarılanma ömrü eğer sabitse o zaman diyeceğiz ki bu tepkime birinci dereceden bir tepkimedir diyeceğiz.
Gaz tepkimelerinden bahsedelim. Şimdi gaz tepkimelerinde de yine şöyle A ürünler şeklinde bir tepkimemiz olsun. Birinci dereceden bir tepkime olsun bu. O zaman birinci dereceden tepkime için formülümüzü yazalım. Ve birinci dereceden diye de belirtelim. Neydi? Ln A T anında bölü A0 eşittir eksi KT. Birinci dereceden tepkime için formülümüz buydu. Burada derişimleri şöyle kullanacağız. Şimdi P ve NRT'yi bir yazalım. P ve NRT. Gaz olduğu için basınçlar üzerinden gideceğiz. Daha pratik olacak bu. P ve NRT'de şöyle bir düzenleme yapacağız. N bölü V RT şeklinde yazarsak buradaki N bölü V ne olacak? Derişim olacak. Kimin derişimi? A'nın derişimi. O zaman onun yerine şöyle A'nın derişimi yazabiliriz. Ve o A'nın derişimini yazıp çektiğimiz zaman, yalnız bıraktığımız zaman da A'nın basıncı bölü RT formülünü elde edebiliriz. Şimdi bunu A'nın T anındaki derişimi ve başlangıçtaki derişimi şeklinde yazarsak eğer A'nın başlangıç derişimi eşittir. O zaman ne olacak? A'nın başlangıçtaki basıncı bölü RT. Yine aynı şekilde A'nın T anındaki derişimi dersek de o zaman T anındaki basıncı bölü RT olacak. Derişimleri bulduk basınçlar cinsinden. Bu derişimleri getirip burada yerine yazacağız. Birbirine oranlayacağız. Birbirine oranlarken de şu RT'ler sabit, onları almamıza gerek yok zaten. Devam edelim buradan. Ln T anındaki derişimi yerine şunu alacağız. Başlangıçtaki derişimi yerine de bunu alacağız. Çünkü RT'ler birbirine götürdü. Birbirine oranladığımız zaman onlar birbirine götürmüş oldu. PA'nın T anındaki basıncı yine PA'nın başlangıçtaki basıncı diyebiliriz. O da eksi KT'ye eşit olacaktır. Bunu da şöyle evet, kutu içine alalım. Bu da gaz tepkimelerinde basınçlar üzerinden kullanabileceğimiz bir diğer formülümüz. Şimdi bir örnek yapalım.
Yarılanma ömrü ile ilgili bir tepkimemiz var. DTBP dediği yapı ditersiyer bütil peroksit. Ayrışıyor. Ayrıştığında aseton ve etana dönüşüyor. Diyor ki reaksiyon sabit hacimli bir şişede 147 santigrat derecede ve 800 mm basınçta saf DTBP ile başlatılır. A şıkkında hız sabiti K'nın değeri nedir? B şıkkında da DTBP'nin kısmi basıncı ne zaman 50 mm civa olur demiş ve grafiğini de vermiş. Şimdi başlayalım A şıkkıyla. Birinci dereceden bir tepkime için yarılanma ömrünün formülünü az önce yazmıştık. Neydi o? 0.693 bölü K. Bu zaten sabit bir değerdi. O zaman biz grafikten yarılanma ömrünü bulursak K'yı da hesaplarız. Yarılanma ömrüne bakalım. Grafikten çok net bir şekilde görülüyor. Derişim 800'den 400'e indiğinde zamanda 80 dakikaymış. Yani 80 dakikada derişim yarıya indiğine göre yarılanma ömrümüz de 80 dakika olacaktır. O zaman T1 bölü 2 yerine 80 dakika yazalım. 0.693 bölü K'dan K'yı 8.7 çarpı 10 üzeri eksi 3 dakika üzeri eksi 1 şeklinde hesaplarız. Birimlerini bilmemiz gerekiyor demiştim. Birinci dereceden bir reaksiyon için K'nın birimi zaman üzeri eksi 1. Yani saniye olarak verilmişse saniye üzeri eksi 1, dakika olarak verilmişse dakika üzeri eksi 1 şeklinde olacak. Şimdi B şıkkında da şöyle yapalım onu da. Bize neyi soruyor? Basıncı 50 mm civaya indiğindeki zamanı soruyor. P0 800 mm civa başlangıçtaki basınç. PT de herhangi bir vakitte, o vakti bilmiyoruz, 50 mm civa olacak. Ve bize buradaki T'yi soruyor. Buradaki geçiş kaçta kaç olmuş? 1 bölü 16. Yani 1 bölü 16'lık bir düşüş var burada. O zaman onu şöyle yazabiliriz. Yarılanma ömrü üzerinden gideceğimiz için 4. kuvveti çarpı 800 eşittir 50 dediğimiz zaman deriz ki biz burada 4 kez yarılanmış.
4 kez yarılanmış. 4 kez yarılanmışsa o zaman T eşittir 4 çarpı T1 bölü 2 diyebiliriz. Ve 4 çarpı T1 bölü 2 80 dakikaydı, az önce bulmuştuk. Buradan da geçen zaman 320 dakika şeklinde hesaplanır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.